Hayırlı günler arkadaşlar. Sarf bir kitabı deneme soruları ikinci dersteyiz. Müfred, tesniye ve cemi ile alakalı sorular var. Ee, El müfredü vel müsenna vel cem'u demiş. Tekil, ikil ve çoğul. Tekil neydi? Tekil tek bir varlığa delalet eden kelimelerdi. Kelimenin sonunda herhangi bir ek bulunmuyordu. Müsenna dediğimiz ikil yani tesniye. Bu ise iki varlığa delalet eden kelimelerdi. Biz bir kelimeyi ikile çevirirken kelimenin sonuna elif nun veya ye nun getiriyorduk. Elif nun ref hali için, ye nun ise nasb ve cer hali için kullanılan bir ekti. Kelimeyi son harfine kadar yazıyorsunuz. Yani herhangi bir değişiklik yapmadan e, elif nun getiriyorsunuz. Bu ref hali için, yani nedir ref hali dediğimiz işte müpteda, haber, fail falan yapacaksanız bu kelimeyi, ikil bir kelimeyi elif nun getirirsiniz. Nasb ve cer hali için, yani diyelim ki harf cerden sonra getirdiniz veya mef'ulün bih yaptınız, yani mansubatla alakalı bir şey veya mecruratla alakalı bir şey için kullanırsanız kelimenin sonuna bu defa ye nun getiriyorduk. İkil böyle bir şeydi. Çoğul ise üç ve daha fazla varlığa delalet eden kelimelerdi. Dediğim gibi arkadaşlar asıl olan bir kelimenin tekil olmasıdır. Biz onu ikil ve çoğul yapmaktayız. Dikkat ederseniz sonuna ekler getirmek suretiyle kelimeyi biz onu ikile ve çoğula çevirmekteyiz. Asıl olan bir kelimenin tekil oluştur. Cemi dediğimde dediğim gibi üç ve daha fazla varlığa delalet eden kelimelerdi. Bunu da biz üç bölüme ayırmıştık. Nedir? Cemi, müzekker salim. Cem müzekker salim üç veya daha fazla müzekker varlıklardan yapılan, müzekker kelimelerden yapılan üç veya daha fazla ee, şahsa veya nesneye delalet eden kelimelerdi. Kelimenin sonuna ref halinde yine vav nun, nas ve cer halinde ye nun getiriyorduk. Ama arkadaşlar bunun e, ikilin sondaki nunların harekesi kesradır. Buradaki cem müzekker salimin nunun harekesi fethadır. Hem ref halinde hem nasb halinde fethadır. Mesela muallimune, muallimine dersiniz. Bunun y'sinde cezim vardır. Buradaki y'de cezim yoktur. Bunları da göz önünde bulundurmamız gerekir. Diğer bir çoğul türü cemi müennes salim idi arkadaşlar. Cem müennes salim. Bu da üç veya daha fazla müennes varlığa delalet eden kelimelerdi. Kelimenin sonuna eğer kapalı T varsa, olmayabilir çünkü. Varsa bunu atıyorduk. Kelimenin sonuna elif açık T getiriyorduk. Bu kelime cem müennes salimle alakalı bilmemiz gereken önemli şey neydi? Bu kelimenin fetha alması kesinlikle yasaktı. Fetha almıyordu. Eğer fetha alması gerekiyorsa onun yerine kesre alıyordu. Dolayısıyla bunun ref hali, yani mesela müpteda, haber, fail, kânenin ismi falan yaptığınızda sonuna gelmesi gereken hareket damme, mef'ul yaptığınızda diğer harflerden sonra getirdiğinizde, yani mansubat veya mecruratla alakalı kullandığınızda kelimenin sonuna kesre alması lazım. Bu kelime hiçbir şekilde son bölümüne fetha kabul etmiyor. Ve son tür cemü teksir dediğimiz, cemü teksir, mükesser, Dediğimiz bir çoğul türü vardı. Bu da genelde akıl sahibi olmayan varlıklardan yapılan çoğul türüydü. Akıllı varlıklardan yapılmaz mı? Yapılıyor. E, genelde ama akılsız varlıklardan yapılan çoğul türüydü. Bunun tanımı şöyle. E, herhangi bir kuralı olmayıp, çünkü mesela diğer çoğulların kuralları var. Cem müzekker salimde vav'ını getirirsin, cem müennes salimde elif açıkta getirirsin. Herhangi bir kuralı olmayıp belli kalıplara aktarılma suretiyle çoğaltılan bir takım kelimeler vardı. Cem teksir e, bu şekilde kullanılan bir çoğul türüydü. Ve akılsız varlıkların çoğullarının da, yani bu şekilde çoğul, çoğaltılmış olmasının da e, o lafızda e, bir e, tekillik ve müenneslik durumu sağlayacağını da unutmayın. Yani mesela kalem kelimesinin çoğulu eklamdır. Eklam kelimesi tekil ve müennes hükmündedir. Onunla beraber ne kullanacaksanız, yani e, akılsız varlığı ço- çoğalttığınızda onunla beraber ne kullanacaksanız o kelimenin de tekil ve müennes olması gerekir. Bu önemli. Dediğim gibi bunun herhangi bir kuralı falan yok. Belli kalıplar var. Kelime bazı kalıplar aktarılmak suretiyle yapılıyor. E, peki biz bunu nasıl yapacağız? Nasıl bileceğiz? Biz e, kelimeyi cem teksir e, elde etmeyi bunu sözlükten öğrenebiliriz arkadaşlar veya duymuşsunuzdur önceden. E, sözlüğü açtığınızda sözlüğün yanında C diye bir işaret olur. Cemi kelimesinin ilk harfi. Onun yanında verdiği kelime o kelimenin çoğuludur. Yani verdiği o tekil lafzın çoğulunu vermiştir yanında. Bunu sözlükten öğrenebiliriz veya önceden duymuşsunuzdur ki kullandıkça kullandıkça akılda da kalacaklardır. Sizin üzerinize düşen Arapça eğitim alan birisinin duyduğu her cemi teksirin çoğulunu zihnine yazması olacaktır. Çünkü burada bir kural falan yok. Bazı kurallar var. Onunla alakalı bir derste yapacağım. Cemi teksir yapımıyla alakalı e, bazı kurallar var. Mesela diyelim ki işte e, kelime mef'alün vezninde geliyorsa mefail vezine sokulur gibi öyle basit, e, sabit bazı kurallar var. Ama bu kurallar dahi olayı yüzde yüz çözmüyor. Bu bir kolaylık sağlayıcı yöndür. E, kelimeleri tek tek duymuş olmanız veya açıp sözlüğe bakmanız gerekir. Kelimenin cem teksirini yapabilmemiz için. Dediğim gibi uygun bir zaman bulursam cem teksir yapımıyla alakalı kuralları da bir ders halinde yapacağız inşallah. Sorulara geçebiliriz. Birinci soruda ne demiş? İhter seç demiş. İhteril ceme fîmâ aşağıdakilerde çoğulları seç demiş. İkil. İkil bakın. Y'nin var ama y'de cezim var ikil. Y'de cezim var ikil. Bir tane çoğul var. O da sahafiyyine kelimesi bakın. İki. İhter cem müzekker salim fîmâ yeti. Aşağıdakilerde cem müzekker salim olanı seç demiş. Cem müennes salim, cem teksir, ikil. Yine cem, cem teksir, halife kelimesinin çoğuludur. Hulefa şeklinde gelmiş. Burada bir tane cem müzekker var. O da hayyatun kelimesi ki biz cem müzekker salime vavnun veya yenun getiriyorduk.
Bir sonraki soruda ne diyor? İhter seç demiş. Kelimete münasibe, uygun kelime, kelimatin münasibe, uygun kelimeler seç. Feragat, boş kısımlara. Buradaki her üç, dört, beş, altı, yedi. Bu yedi soruda da aynı durum söz konusu zannedersem. Yok, şu ilk beş soruda e, kelimeye, boş kısımlara uygun kelimeler getireceğiz. Burada neye dikkat etmem gerekir? E, cümleye bakıyorsunuz ki cümle nedir? İsim cümlesi midir? Fiil cümlesi midir? Yan ilk kelime müptedadır. Haber koyuyorsunuzdur. Oradaki uyumu sağlamanız lazım. Veya koyduğunuz kelime sıfat oluyordur. Oradaki uyumu sağlamanız gerekir. E, çünkü müpteda ile haber arasında işte sayı müzekkerlik müenneslik uyumu var. E, sıfatla mevsuf arasında yine hakeza bir sayı münasebeti var. Onları göstermek, onları burada uygulayabilmek amacıyla alıştırmalar koyulmuş. Üçte diyor ki el müderrisani, iki öğretmen, ikil müzekker olduğuna göre arkadaşlar bakın müptedamız ikil müzekker. İkil müzekker bir şey koymanız gerekir. İkil müzekker olan ne var? Şıklara baktığımızda şu <clears throat> münteziratün, münteziratün, onları atarsınız çünkü kelimeler müennes lafızlar bakınız. Bu gitti. Münteziratün kelimesi. Bu da hakeza gitti. Bu kelime müzekker. Bu da müzekker. Bu da müzekker. İkil kullanmam gerekiyor. Bu kelimenin bakın y'den önceki harf merkezi kesra, nunda fetha var. Bu cem müzekker salim ikil istiyordum ben. Bu olabilir veya da bu olabilir. Bunlardan hangisi olacaktır? Onu neye göre tespit ederim? Dedik ki arkadaşlar elif nun olanı merfuat için, yani ne için mesela? Müpteda haber, fail, kânenin ismi, innenin haberi gibi, naibi fail gibi konular için kullanırsınız. Ee, y'nin olanı mansubat ve mecrurata kullanırsınız. Burası haber olduğuna göre elif nun olanı seçmeniz gerekir. Yani nihayetinde bu da müzekker ikil, bu da müzekker ikil. Dördüncü soruda Tüllabül müştehidune demiş. Burada mesela ikil yerleştirdik. Buraya bakın. Tüllab kelimesi çoğul müzekker bir lafız ki onun sıfatı da çoğul müzekker olarak gelmiş. Ben buraya haber koyacağım. Haber de bununla uyum içerisinde olacağına göre çoğul müzekker bir lafız seçmem gerekir. Dolayısıyla bu gider, bu gider, bu gider. Ya nacihine ya nacihune. İkisinden birisi, ikisi de çoğul, ikisi de müzekker çünkü. <clears throat> Nacihine olmaz. Neden? Bu dediğim gibi nasb ve cer hali. Yani bunu neye kullanabilirsiniz? Bunu mef'ullerden birisi yaparsınız, hal, temyiz falan yaparsınız ki böyle kullanırsınız. İstisna falan, yani innenin ismi yaparsınız mesela. Bunu öyle kullanabilirsiniz. Merfuatla alakalı nacihune diyebilirsiniz ki bu haber merfuattandır. Ref halinde bir kelimedir. Nacihune demeniz gerekir. Beşte iki tane boşluk var. Ümmal kelimesi vermiş. Yanına bir haber yerleştireceğim. Haber olduğunu nereden çıkarıyorum? Belki sıfat da olabilir. Bakın müpteda marife, tercih olarak verdiği, şıklarda verdiği her kelime nekra. Demek ki buraya haber yerleştiriyorsunuz. Bu kelime çoğul müzekker olduğuna göre mutlaka sizin oraya çoğul müzekker bir lafız koymanız lazım. Dolayısıyla B'yi ve C'yi elemeniz lazım. A'ya bakın. Bu olur mu buraya? Elbette ki olur. El ummaru müştemiun diyor. E, işçiler bir araya gelmişlerdir. Nerede? Fi sahatin bir alandaki, vasiatin geniş bir alan. Bakınız burada da bir sıfatlık durumu söz konusu. Bu nekra, elif lamsız, bu da elif lamsız. Bu kelime bir önceki kelimenin sıfatı oluyor. Bu tekil müennes, bu da tekil ve müennes. Dolayısıyla cevabımız elif maddesidir. altı. İhter seç diyor. El cümlete sayha. Doğru cümleyi seç demiş. Yine cümlelere baktığımızda her cümlenin isim cümlesi olduğunu görmekteyiz. Muhtemelen müpteda ile haber arasında bir yanlışlık söz konusu. Biz doğru olanı seçeceğiz. Mesela el muallimune gaibun diyemezsiniz, gaibune dersiniz. El muallimetu gaibun olmaz, el muallimetu gaibetün olur. Müzekkerlik müennes açısından. El muallimetu gaibani yani müpteda tekil müennes. Haber ikil müzekker olamaz. Bu olur bakın. El muallimatu gaibatun. Her ikisi de çoğul, her ikisi de müennes. Bu da yine aynı hakeza diğerlerinde olduğu gibi. Bura ikil müennes, burası çoğul müennes olamaz. Cevabımız B maddesi olacaktır. yedi. İhter seç diyor. El cümlete sayha doğru cümleyi seç. Ee, verdiği cümlelerin demek ki dördü hatalı. Burada da hepsi fiil cümlesi. İlk kelime fiil olduğuna göre tam fiil cümlesi. Ne yapmış olabilir arkadaşlar? Fiil ile fail arasındaki o müzekkerlik müenneslik uyumunu gözetmemiş olabilir. Mesela Nazafe, e, nazafe temizledi et talibat öğrenciler el faslı sınıfı selase saatin üç saat temizlediler. Burada herhangi bir hata görünmüyor. Muhtemelen cevap bu. Buraya bakınız. Nazafet temizledi et talebetü demiş öğrenciler. El faslı sınıfı selase saatin üç saat temizledi. Talebetü dediği nedir arkadaşlar? Talebetü dediği biraz önce ben size bir çekim yaptım. Ee, bir önceki derste miydi, bu derste miydi? Şu talibin ismi faildir. İsmi failin çekimi şöyleydi. Tekil müzekker talibin, ikili talibani, talibi, talibeyni, çoğulu talibune. Bakın çoğulunda şu kadar kelime var. Talibune, tüllabun ve tullebün ve talebetün. Bu kelimelerin dördü de çoğul müzekker. İsmi failin çekimini mutlaka ezberleyin. Çoğul müzekker kısmında dört tane kelime var. Bakın. Katibün, katibani, katibune, küt, katibün, katibani, katibune şuna denk gelir. Küttabün ve küttebün ve ketebetün. Talibün, talibani, talibune, tüllabün ve tullebün ve talebetün. Talebetün dediği arkadaşlar e, çoğul müzekker bir lafızdır. Bu çoğul müzekker, bu müennes olamaz. Dolayısıyla bu da gitti.
Bu ismi fail çekimini ezberlerseniz bunu halledersiniz. Mesela başka bir fiil çekeyim bakın. Ee, mesela diyelim ki şakirun. Şu kelimeyi çektiğinizi düşünün. Şakirun. Şakirun, şakirani ikili. Şakirune çoğul müzekkeri. Cem, yani cem müzekker salimi. Şükkarun ve şükkarun ve şekeratün diye gelir mesela. E, şakir kelimesinin çoğulu şekeratün. Bu kelime çoğuldur ve müzekkerdir. Aynen burada olduğu gibi. Dolayısıyla burada bir uyumsuzluk söz konusu. Bu kelime müzekker, fiil müennes olamaz. Fail müzekker, fiil müennes olamaz. Fiil müzekker, fail müennes olamaz. Dolayısıyla dördünü de müzekkerlik müenneslik uyumsuzluğundan eledik. Cevabımız nezafet talibatün olacaktır. Bunu şeyde, bu derste söylemedim. Bir önceki derste söyledim. Ee, bu kapalı T her zaman müenneslik alameti olmuyor dedim ya birinci derste. Ee, burada mesela çoğulluk alameti olarak gelmiş. Bir sonraki grubumuz e, nekra ve marife isimlerle alakalı. Nekra neydi arkadaşlar? Tanım e, şöyleydi. Hakkında bilgi sahibi olmadığımız varlıklara delalet eden kelimeler nekraydı. Marife ise e, hakkında bilgi sahibi olduğumuz şeylere delalet eden kelimelerdi. E, yani önceden bir bilgi sahibi e, olduğumuz şeyler marife, herhangi bir bilgisine sahip olmadığımız şeyler de nekra. Buna tarif, tenkir de deniyor. Tarif marifelik, tenkir nekralık. E, ve e, bunu da söyleyeyim, bu da önemli. Asıl olan nekralıktır. Yani bir isim nekradır, biz onu marifeye çeviririz. Bilinmemezlik asıl lafız açısından. Burada bizim bir de hani tanımı bilmemiz, bir de marifelerin türlerini bilmemiz gerekir. Nedir marife türleri arkadaşlar? Bir, kelimeyi siz marife yapmak istiyorsanız eğer nekra bir lafzın başına bir defa elif lam takısı getiriyorsunuz. Bu kelimeyi marife yapma şekli. Elif lam takısı getirdiğiniz zaman bu kelime marifeye çevrilmiş olur. Diğer marife türleri, yani bu bir yoldur. Marife yapma yolu. Şunlar ise zaten haddi zatında aslı itibariyle marifedir. Nedir? Zamirler. E, bu munfasıl merfu, munfasıl mansup, muttasıl merfu, mansup, mecrur hepsi marifedir. Yani hu huma hum, ha huma hünne, işte hüve huma hum, hiye huma hünne, tesniye herifi, cemaat vavı ne kadar zamir biliyorsanız marifedir. Üç. İsmi işaretler. Hada, hadani, hazeyni, haülay gibi bir çekim vardı yakın uzak. Nahivde işlemiştik. Onlar marifedir. Dört. İsmi mevsuller.
Ellezi, ellezane, ellezine, ellezine, elleti, elletane, elletine, ellevati şeklinde bir çekim vardı ellai. Bunlar da marife lafızlardı. beş. Arkadaşlar marifeye muzaf olup marifelik kazanmak. Marifeye muzaf olup marifelik kazanmak nasıldır? Şöyledir bakın. Kitap kelimesi tek başına normalde nekra. Bunun yanına götürür kendisinden sonra marife bir lafız bağlarsanız, mesela diyelim ki Ali'yi bağlayayım. Kitab-ı Ali'yin dedim. Bu kelime marifelik kazanır. Çünkü Ali özel isimdir. Şimdi altıncı madde olarak yazacağım. Ali özel isimdir ve marifedir. Nekra bir kelimenin sonrasında marife bir lafız getirirseniz izafet yoluyla, ki bu tabii ki izafet yoluyla olacaktır. Marifeye muzaf olan da marifelik kazanır etti beş. Marifeye muzaf olmak diyeyim. Ve son arkadaşlar alemler. Alem dediğimiz nedir? Alemler özel isimler. Delalet ettiği şeyi tam ve kesin olarak tespit eden şeylere alem, özel isim diyoruz. Mesela diyelim ki Erzurum. Erzurum delalet ettiği şeyi başka bir şeye ihtiyaç duymaksızın tam ve kesin olarak belirler. Erzurum dediğiniz zaman insanların zihninde dünya üzerinde bir yer canlanır bilen birisi için. Ee, özel isimler böyledir. Alem dediklerimiz özel isimler, delalet ettiği şeyi tam ve kesin olarak başka bir şeye ihtiyaç duymaksızın belirleyen lafızlardır. Marife türleri bunlar ee, arkadaşlar. Buradan sonraki bunlarla ilgili alıştırmalarımız olacak. Onlara bakalım. bir. Ayyin diyor belirle. Nev'a türünü belirle. Enva'al marife, marifenin türünü. Fîmâ tahtahu hattun, altında çizgi olan bölümde diyor marifenin türünü belirle. Şimdi bu kelimeye baktığım zaman bu kelime alem değil, yani özel isim değil. İsmi işaret, isim mevsul, zamir, eliflamlı bir kelime değil. Ne kaldı geriye bakın. Beşinci madde kaldı. Ne yapmış? İzafet hatırlayın. İzafet şöyle bir şeydi. İlk kelimede eliflam takısı var, ikinci kelimede eliflam takısı yoksa izafet meydana geliyordu. Bakın bunda yok. Bunda eliflam takısı var. Burada bir izafet var. Nekra bir isim, marife ismi sonrasında marife bir isim getirmek suretiyle bu kelimeye marifelik kazandırılmış. Yani B maddesinde ne diyor bakın? Mudafün ilel marife. Marifeye muzaf olmuş da marifelik kazanmıştır. Buradaki marifelik böyle bir tür. İki. Buradaki marifeliğin türü nedir? Nahnu zamir olduğuna göre arkadaşlar bakın C maddesinde damirün yazıyor. Zamir olduğu için marifedir. Üçüncü cümledeki, üçüncü sorudaki marifelik türü nedir? Kelimenin başına bakın elif lam takısı var. Orada bakın C maddesinde ne diyor? Muarrefün marifedir. Bilami tarif, lam tarifle marifelik kazanmıştır.
dört. Ahmet için ne demiş? Ahmet arkadaşlar yine marife türlerimizden birisiydi. Biz e, alem yani özel isim dediklerimizde marife sayıyorduk. O zaman burada da cevabımız elif maddesi olacaktır. Özel isim olduğu için marifedir. Fethi Ahmet diyor baba seyyara e, arabanın kapısını açtı ve rakibeha ve arabaya bindi. Bakın ha'nın merci seyyare kelimesidir. beş. Nasıl bir marifet türü var? E, zamirleri hatırlayın, ismi işaretleri pardon. Hada hadan hadini haulay, hazi hatan hatini haulay. Bu e, haulay diye verdiği kelime ismi işarettir. O yüzden marifedir. B maddesi. Haulay talibat diyor bu öğrenciler e, yedrusne eğitim görüyorlar. Fil camia üniversitede eğitim görüyorlar. Altı neden marife? Altı çizili kısım. O da isim mevsul. Onda çekim vardı. Elledi, elledani, ellezini, ellezine, elleti, elletani, elletini, ellevati, ellai, ellati şeklinde. Bunun da bir çekimi vardı. Has isim mevsuller. Ellezi de ismi mevsul olduğu için marifedir arkadaşlar. D maddesi el ismi mevsul demiş. Burada türleri gösterdi. Hani neden marife? Lafızlar burada onu gösterdi. Bir sonraki soru grubu yine marifelerle alakalı. Ne diyor? İhter seç, kelimat-ı münasibe uygun kelimeler seç, li feragat, boş kısma uygun kelimeler seç. Şu kelimat-ı münasibe ifadesi devamlı geçiyor. Onu bir izah edeyim. Bir defa şu ihter fiil arkadaşlar, emir fiil ama e, emir fiillerin failleri e, içinde gizli geliyordu. Yani zahir bir isim olamaz. E, bir tesniye, fiil, cemaat falan birleşir olur ama zahir bir isim orada fail olarak gelemez. Dolayısıyla bunun faili gizli. İçinde ente var. Ente bunun faili. Burası mef'ulün bih. Mef'ulün bih olunca e, bu da cem-i müennes salim zaten. Cem-i müennes salim mansubata kullanıldığında kelimenin sonuna kesre alıyordu. Bakın bunda elif lam takısı yok. Bunda elif lam takısı yok. Bu kelime bu kelimenin sıfatı. Sıfat olmasına rağmen kesre almış. Bakın bu kesre almış. Bu fetha almış. Niye? Biz harekeye bakmıyoruz. Her ikisinin de mansup olmasına bakmaktayız. Cem-i müennes salimin mansup oluşu kesrayla mı? Evet. Bak bu kesrayla mansup olmuş. Te, bu tekil bir lafız. Tekil bir lafzın mansup oluşu fethayla mı bakın? O da fethayla mansup olmuş. Yani nihayetinde her ikisi de mansuptur. Bu bunun sıfatı olmasına rağmen bunun harekesi kesra, bunun harekesi fetha olabilir. Biz harekeye bakmıyoruz. Biz neye bakmaktayız? Her ikisi de mansup mu? Her ikisi de merfu mu? Her ikisi de mecrur mu? Biz oraya bakıyoruz. Sadece harekeye odaklanırsanız hata yaparsınız. Yedinci soruyla devam edebiliriz. Buraya uygun kelimeleri seçmemizi istiyor. Ne yapacağım? Ali kelimesini yerleştirdiğinizi düşünün. Ali'yi koyarsanız müpteda koymuş olursunuz cümlenin başına. O müpteda musafiratun haber. Müpteda ile haber arasında müzekkerlik müennes arasında bir uyumsuzluk söz konusu olur ki Ali'yi seçemezsiniz arkadaşlar. Hamza'yı da seçemezsiniz, o da müzekker. Tabibi de seçemezsiniz, o da müzekker. Ya Meryem ya da Hazret Talibi diyeceksiniz. Hazret Talibi de müzekker. Bakın Hazret müzekker, Talibi orada bedel. Yani isim işaretten sonra gelen elif lam kelimeye müşarünlük diyorduk. Cümlede bedel olarak irab ediliyordu. Bu da olamaz. Bir tane oraya olabilecek lafız var. O da Meryem lafzı.
sekizde bu defa bakın ben buraya şu isimlerden hangisini yerleştirirsem yerleştireyim bir müpteda koymaktayım. Çünkü cümleyi isimle başlatmış olacağım. Bu e, sonrasında hadihil mecelletü demiş. Kelimenin sonrasında elif lam takısı var. Elleti el mecelletü diyemezsiniz. E, elleti ismi mevsul tam cümle ismi mevsulle başlayabilir ama devamında bir sıla cümlesi gelmesi lazım. Bu müzekker zaten Adem olamaz. E, hüma ikil zaten olamaz. E, hüve müzekker zaten olamaz. Hazihi kaldı. Bu yukarıda gösterdiğim durumla şu haza talibüyle aynı. Hadihil mecelletül sadiki diyor. Bu arkadaşım, bu dergi arkadaşıma aittir. Hazihi müpteda, e, el mecelle kelimesi müşarun ileyhtir. Adı müşarun ileyh ama cümlenin hangi üyesi deseler bedel diyeceksiniz. Bedel e, bu li sadiki car mecrurdan oluşan bölümde burada haber olarak kullanmış. Burayı hadihi ile tamamlayacaksınız. dokuz. Dehalel müdir diyor. Müdür girdi. El e, gurfete odaya mübaşereten direkt hemen demek. Mübaşir canlı demek. Canlı yayınlar için kullanılan bir lafızdır. Lafız bu. Yani dehalel müdir el gurfe, buraya bir marife isim yerleştirmemizi istemiş. Marife isim bu. Ellezi koyamazsınız. Neden? Devamında sıla cümlesi yok. Yani cümle olması lazım devamında. Hüveyi koyun. Hüve cümle başına gelen bir zamirdir. Yani hüve munfasıl bir zamir cümlenin başına gelir ya da bir fiilden sonra tekit lafzı olarak gelir. Bunu da yerleştiremezsiniz. Hazihi koyamazsınız. Hazihi mübeşşereten anlam açısından uygun olmayacaktır. Yine haza ismi işaret koymak da anlam açısından orada uygun olmayan bir e, durum meydana getirecektir ki haza zaten müzekker, bura müennes hiç koyamazsınız. Hani belki gramer açısından, hani görüntü açısından belki bu müennestir, müennes koyayım dersiniz belki ama burada anlam açısından bir uyumsuzluk meydana gelecektir. En uygunu dehalel müdirel gurfe, o da e, müdür odaya mübaşareten direkt girdi, hemen girdi manası içerir. on. Yine boş kısma uygun bir e, isim yerleştirmemizi istiyor. Cümleye baktığımda arkadaşlar el gurfeti demiş. Bu benim için çok büyük bir ipucu. Neden? Ben burada kesra görmüşsem bir kelimenin son bölümünde burada iki ihtimal vardır. Ya bunun başında harfi cer var ya da burada muzaf var. Şıklarda harfi cer olmadığına göre demek ki ben buraya bir muzaf yerleştireceğim. Muzaf olan kelimeyle alakalı durum neydi? Muzaf bir defa hiçbir şekilde tenvin alamaz. Şunu oradan eledim. Bir tane eleyebildim. Ben buraya isim yerleştirmekteyim. Muzaf isim, cümle isimle başlamış oluyor. Bu müpteda, burası muzafın değil, burası haber. Haber tekil müennes olduğuna göre benim koyacağım muzafın da tekil müennes olması lazım.
O zaman şu A maddesi, B maddesi ve H maddesi gidecektir. Ne olur? Nafizetül gurfe meftuhatün diyor. Odanın penceresi açıktır. on bir. on birde ise e, hada demiş bir e, ismi işaretle cümleyi başlatmış. Haza müpteda, cevazu seferi ise haber arkadaşlar. Haza cevazu seferi, cevazu sefer pardon. Bu benim diyor pasaportumdur. Bir defa şu ikisini atayım. Müennes, haza müzekker. Şunu da atayım çoğul. Ente müzekker, hüve müzekker. Hangisi gelecektir? Ente koyarsanız anlam açısından da uygun olmayacaktır. Hüve burada arkadaşlar uygun cevabımız ve burada hüve zamiri fasıladır. Ee, zamiri fasıla neden kullanılır? İki marifenin, yani müpteda da marifedir, haber de marifedir. İki marifenin arasını açmak için kullanılır. Yani ikinci bölümün haber olduğunu ifade etmek ve bir vurgu kastetmek gayesiyle e, zamiri fasıla kullanılır. Bu zamiri fasıla kendisinden sonraki kelimeyle bir uyum içerisinde olması gerekir. Bu tekil müzekker olduğuna göre bu da tekil müzekker. İrabını yapayım. Hüve. Haza müpteda. Şöyle yapabilirsiniz. Bunun irabda mahalli yok diyebilirsiniz. Cümlenin hiçbir öğesi değil diyebilirsiniz. Şurası haber, muzaf, burası muzafın ileyh. Böyle bir irab yapılabilir. İkinci irab, bu müpteda. Hüve tekrar müpteda. Cevazu haber. Bu müpteda ve haberden oluşan bölüm tamamen cümle halinde haber de diyebilirsiniz. İki şekilde de irab edilebilir arkadaşlar. Buraya bir zamiri fasla yerleştirdim. Ee, Hada hüve cevazu seferi diyor. Bu benim pasaportumdur. Tekit manalı, tekit. Bu cümle eksik mi? Haza cevazu sefer. Yani hüve olmadan bu cümle eksik mi? Hayır. Müpteda haber de var. Uyum içerisinde hiçbir sorun yok. Ama vurgu tekit e, ifade etmek gayesiyle ve o müpteda da marife, haber de marife olduğunda aralarını açmak suretiyle, yani aralarını açmak gayesiyle birisinin müpteda birisinin haber olduğunu göstermek gayesiyle araya zamiri fasıla konulabilir. Zamiri fasıla bu işe yarıyor zaten. Diyeceksiniz haberin neresi marife? Haber bakın marifeye muzaf olmuş, oradan marifelik kapmış. Bu da marife ve nekralıkla alakalı son alıştırmamızdı. Bundan sonraki grup e, fiil türleriyle alakalı arkadaşlar. Böyle bitirelim dersi. E, mazi, muzari ve emirle alakalı bundan sonrasında alıştırmalar var. Dersi böyle bitirelim. Bir sonraki ders görüşmek üzere inşallah. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.